Herkese merhaba. Fenerbahçe Alanyaspor maçıyla karşınızdayım. Öncelikle saha içinden başlayacağım. Bir kere başkan değiştiği takdirde etrafının gazına gelip bu hocayı göndermemesi lazım. Saadettin Saran seçilirse. Belli ki bu hocada iş var. Baştan bunu söyleyeyim. Elindeki yeni transferleri statü gereği oynatamamasına rağmen sürekli gerideyken pas hatalarında takımı düşürmeye meyyal tribünler olmasına rağmen Cenk ve Levent hamleleriyle maçı çevirdi. Elinden gelen kumandanlık ne varsa yaptı. Bu yüzden Tedesco puan kaybetse dahi benim nezdimde sınıfı geçmiştir. Ama sizin kulağınıza bu hocayı değiştirelim diyenler olacaktır. Ali Koç değiştirmeyeceği için Saadettin Bey için konuşuyorum. Sakın ola sakın bence tutturacak olan, olan hocayı değiştirmemeniz gerekiyor. Maça gelirsek. Maç her zamanki gibi Fenerbahçe'nin baskı baskısıyla başladı. Pozisyonlar bulduk ettik. İlk yarı oyun kötü deniyordu ama bu skor bir sıfır olduğu için bu böyle. İrfan Can benim onda hep tuttuğum çıkıp cesurca topu çıkıp koşarak hamle yapmayı, daraltmayı seçse ilk yarı sıfır sıfır kapatılacağı için diyeceklerdi ki insanlar yorumlarında. Topa hakim oldun, rakibine ciddi pozisyon vermedin. İlk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarıda maçı alırsın diyecekti. Demeyecekler beni. Buradan takipçilerimden yorum istiyorum. <laughs> Hep birlikte diyecektik. Ama maalesef İrfan Can kendisinde hep beğendiğim özelliklerini sergilemedi. Sergilemedi. Kalesinde kaldı. İkinci gole ayrı geleceğim. Çünkü orada <clears throat> elinden kaçırdı deniyor. Koordinasyon hatası yüzünden kaçırdı. Ona da geleyim. Hareket halinde yakalandı. Çıkıp çıkmamakta tereddüt etti. Hareket halinde yakalandı. Orta, orta geldiği anda İrfan Can kaleye doğru dönüş yolundaydı. Kafa geldi. Kendini doğru konumlayamadığı için golü yedi.
Benim hep dediğim bir şey var. Kararsız kaleci çok tehlikelidir. İrfan Can verdiği kararı uygulayan bir kaleciydi. Ama ne zaman ki Ederson geldi, kusura bakmasın. Ederson geliyor, geliyorsa da moralini bozmayacaksın İrfan kardeş. Seni seviyorum, tutuyorum, bu eleştirmeyeceğim anlamına geldi. Ne zaman ki bizim Ederson'la anlaştığımız açıklandı, adamın kafa gitti. En iyi yaptığı şeyleri yapamaz oldu. Üç kişinin arasından Galatasaray maçında yaptığı gibi topu tek alı eliyle alan da İrfan, ama o konumlanma hatasına düşüp o topu ve o topu yiyen de İrfan. Yazık etti arkadaşların emeklerine. Bu saatten sonra da kaleye geçemez. Onunla ilgili söylediklerimi çıkartabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. O konuda hala aynı fikirdeyim. Altın yerine vaktiyle İrfan'a yatırım yapsaydık yerli kaleciden devam ediyor olabilirdik. Ama dediğim gibi İrfan konumlanma ve pozisyon alma hatası yüzünden ikinci golü yiyerek belki de büyük bir sıkıntıya duçar etti Fenerbahçe. Oyun namına konuşulacak benim nezdimde kötü hiçbir şey yok. Talisca dahil. Senin elinde Talisca var diye ilk yarıda ceza sahasına ceza sahasına yakın üç pozisyonda da serbest vuruş vermediler. Talisca'nın tercihleri kötüydü, evet. Ama senin elinde bu adam var diye sana free kick attırmıyorlarsa sorun başkadır. Talisca çıkmalı mıydı? Evet. Çıktı, işimize yaradı mı? Evet. Levent ve Cenk hamleleriyle maçı tuttuk mu? İstediğimiz noktaya getirdik mi? Penaltı kaçmasına rağmen evet. Burada hocaya hiçbir şey diyemem. Çok iyi bir kumandanlık sergiledi. Yalnız diyeceğim tek bir şey var. Belki de Trabzon maçında yaptığı gibi daha böyle topun sağlıklı dağılması için Mert Semedo değişikliğine hiç gerek yoktu. Forvetlerde En-Nesyri'yi alıp Orta sahaya Bartu'yu koysa topu demleyecek, topu ayarlayacak Bartu'yla oynamaya devam etse büyük ihtimal o topların böyle alelacele rakibe verilmesi onları atak devamlılığına sevk edecek olaylar olmayacağı için, bak İrfan bu golü yememesi gerekirken yine söylüyorum. Atak devamlılığına sevk edecek olaylar olmayacağı için, çünkü Trabzon Alanya'dan daha güçlü rakipti on kişi kalmasına rağmen. Ama Mert'in saçmalamaları dışında Bartu'nun tempoyu ayarlayabilmesi, pasları, topu düzgün yönlendirebilmesi sayesinde o golden uzak bir golden uzak maç bütününde golden uzak bir dönem geçirdik. beş dakika hariç. Orada da zaten Ederson kalitesiyle ne olduğunu gösterdi. Maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Skriniar şahane oynadı. Hoca bence takımı aşağı çekmeye çalışan tribün atmosferine rağmen maçı çevirmeyi bildi. Bu bana takipçi kaybettirecek olmasına rağmen söylüyorum. Kim başkan seçilirse seçilsin, tribünlerle ilgili, hakemlerle ilgili radikal karar almadan ya da aldıramadan şampiyonluğa yürüyemeyecek. Buradan Ali Koç'a seslenmek istiyorum. Sabah bütün şehri okudum. Ali Koç kendisini başkanlıktan götürecek götürecek olan yegane şey nedir biliyor musunuz? Aynı şey seçilirse Saadettin Bey için de geçerli. Siz yabancı hakem işinin sezon başından beri uygulanması konusunda ısrarcı olmadığınız için son iki sezondur. Bu sezon da öyle olacak. Olayların belli noktasında T F F gaz almak için yabancı var getirecek. Puan baremi biraz daha yaklaşacak. Bak yabancı hakem getirdik ama yine şampiyon olamadınız diyecekler. Ali Koç'un en büyük hatalarından biri her seferinde sunumlara kanıp bu olayların düzeleceğine inanıp her seferinde doğranmasına rağmen bu olayların düzeni, düzelebileceğine inanıp yabancı VAR hakeminin sezon başından beri getirilmesi konusunda ısrarcı ve net tavır sergilemediği için bu tutumu yüzünden başk- başkanlığını kaybedecek. Bak, yedi senedir şampiyon olamadığı için değil, o da var tabii. Ama sen sezon başından beri yabancı hakem olayını getirme konusunda ısrarcı olmadığın için her seferinde sunumlara kanıp Türk hakemleri düzelmiştir diye göz göre göre yabancı varı sezon başından beri hakem kararlarından rahatsız olan kulüpler de yanına alarak uygulatılması için baskı kurmadığın için belki de pazar günü başkanlığından olacaksın. Büyük hayallerle çıktığın yolda belki Fenerbahçe başkanlığını bırakacaksın. Aynı şey seçilecek Saadettin Saran için de geçerli. Siz sadece futbol yapılanmasına <coughs> adam edip başarılı olabileceğinizi sanıyorsanız hayırlı işler, bol güneşler diyorum. Eğer siz Kadıköy atmosferini adam etmeyi düşünüp bir de yabancı hakem işine düşmez, yabancı VAR hakemi ve yabancı orta hakem işine düşmezseniz pazar günü olası Ali Bey'in kaybetme akıbetini siz de yaşarsınız. Bu söylediklerimden dolayı abonelikten çıkan dostlarımız olacaktır. Ama ben böyle düşünüyorum. Yabancı VAR gelmediği sürece orta hakem dahil, hatta gol çizgisi teknolojisi dahil, çimli top dahil, Türkiye'de adilane düzene kavuşulmadan hiçbir şey olmaz. Buradan tüzük tadiline de sesleniyorum. Fenerbahçeliler işte Şampiyon olamayan başkan gitsin, etsin diyorlar ya, teoride doğru. Belli bir sürede şampiyonluk yaşatamayan başkan gitmeli. Doğru. Ancak ve ancak bu tüzük kuralının futbol, futbol hakem yönetimi adilane düzene kavuştuktan sonra konması gerekiyor. Eğer dün seyrettikleri, seyrettiğimiz hakem yönetimleri tam gaz devam edecekse bu konacak tüzük Fenerbahçe'nin kendi eliyle kendini istikrarsızlaştırma maddesi olur. Bunu açık açık söylüyorum. Hakemlerle ilgili, ilgili görüşüm zaten benim belli. Hakemlerle ilgili görüşüm zaten benim belli. İkinci Mahmud'un Yeniçerilere yaptığı Vakkai Hayriye tarzı olayı, olaylar hakemlik dünyasında yaşanmadan Türk futboluna huzur, refah gelmez. Dediğim gibi Ali Koç'unu pazar günü başkanlıktan edecek yegane olay şampiyon olamamasının yanında son üç sezonda sezonun başından beri yabancı var ve yabancı orta hakemde ısrar etmemesi olacaktır. Burada artık netim bu konuda. Fenerbahçe penaltıyı atabilirdi ama Fenerbahçe'nin son penaltısı verilmeliydi. Hakem de bilerek Fenerbahçe atağa geçti, verecekmiş gibi yaptı ama vermeden maçı vermeden maçı bitirdi. Ama dediğim gibi eğer sen yabancı var hakeminden sezon başından beri ısrarcı olmaz isen başına bunlar gelir. Kusura bakma, şöyle bitireyim. Maçın adamları Skriniar, Levent ve En-Nesyri'ydi bana göre. Bu, ma bu maçı çevirdiysek bir de hoca. Hoca mükemmel bir komutanlık sergiledi. Topu rakibe çok bıraktı diyorlar ama ben gördüm. Çok el kolu yaptı. Ama o Semedo Mert değişikliği yanlıştı. Belki topun kıymetini bilebilecek Bartuğ koysa top daha fazla ayakta kalabileceği için orada e, Alanyaspor'a atak devamlılığı vermeyebilirdik. Ama dediğim gibi Saadettin Bey'e dün yaşananlar ibret olsun.
Yabancı var hakemi getirtmeden istediğin kadar tekmeye kafa sokan oyuncu al, sekiz numara al, hatta Talisca'yı gönder. Hiçbir halta yaramayacak. Hocadan razıyım. İrfan Can'a te, İrfan Can'a teessüf ediyorum. En iyi yaptığı şeyleri yapamadı. Ben onun toplara açılmayı seven kaleci olduğu için tutuyordum. Teessüf ediyorum. Savunulacak hiçbir tarafı yok. Ederson geldi diye sen kafayı bozamazsın. Ya, kalecilik özellikleri kötü demişler ama değil. Ama kafası gitmiş belli. En iyi yaptığı işleri yapamadı. Ama dediğim gibi sakın ha sakın Saadettin Bey etrafındakilerin gazına gelip bence oyun sistemi tutacak hocayı gönderme. Seçilirsen dahi yabancı hakem işinde ısrar et. Ali Koç'un düştüğü hatalara düşme. Sevgiler, saygılar. Başkanlık seçimiyle ilgili yorum yapmıyorum. Onları sadece güvendiğim insanlara söylerim. Çünkü ağzımdan bir kelime çıksa küfür yiyebilirim. Durumumla bile dalga geçilebilir. Bunları istemiyorum. Ama dediğim gibi Ali Koç'u Ali Koç'un başkanlığını sona erdirecek yegane olay sezonun başından beri yabancı hakem konusunda ısrarcı olmaması olacaktır. Sevgiler, saygılar. Hocadan ben razıyım. İlk yarıdaki oyun da ayrıca bahsedilen gibi kötü değildi. Ona katılmıyorum. O tamamen İrfan'ın çıkıp açılmaması nispetinde yediği gol yüzünden sanki ilk yarı kötü geçmiş gibi söyleniyor. Bu tamamen skor yorumculuğu. sıfır sıfır bitse ilk yarı İrfan topu açılsa, açıyı kapatsa, uzaklaştırsa de denecekti ki pozisyon üretmekte biraz zorlandık. Pas tercihleri yanlıştı. Şu X oyuncu kötüydü ama ilk yarıyı iyi, iyi bitirdik. Rakibe top göstermedik. sıfır sıfır bitti deyip geçilecekti. Bence ilk yarıda kötü değildi ama İrfan Can bütün emekleri hiç etti. Hakem de üstüne tüy dikti. Sevgiler, saygılar.